Metin içerisinde birkaç önemli nokta vardı. Görece şahin algılayan bir kesim olmakla birlikte e, bu daha güvercin algılayan bir kesim de oldu. Bunların nedenlerine dikkat çekeceğim. Bu metin şunu verdi aslında. E, Ekim ayında bir faiz indirimi gelmeyecek ama Kasım ayında gelebilme ihtimali yüksek. Evet, borsa için en kötü geride kaldı. iki bin yirmi beş için iyi bir dönem olacak ama e, çok da beklenildiği kadar hızlı olmayacak. Merkez Bankası'nın kararı açıklandıktan sonra hem Barclays'ten hem de H S B C'den raporlar geldi.
ForInvest.
ForInvest'te Gündem Yatırım'dan hepinize merhaba. Bu hafta yoğun bir haftaydı. Merkez Bankaları haftasıydı. Tabii ki iki Merkez Bankası bizim için diğerlerinden çok çok daha önemli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı ve Fed'in kararı. Bunların üzerinde biraz daha yoğun duracağız. Diğer merkez bankalarına da değineceğim ama aslında değineceğim konu borsada en kötüsü geride kaldı mı konusu olacak. Şimdi Merkez Bankası'nın kararıyla başlayalım. Aslında e, Merkez Bankası politika faizini değiştirmedi, sabit bıraktı. yüzde elliler seviyesinde politika faizinde bir değişikliğe gidilmedi. Metin içerisinde birkaç önemli nokta vardı. Görece şahin algılayan bir kesim olmakla birlikte e, bu daha güvercin algılayan bir kesim de oldu. Bunların nedenlerine dikkat çekeceğim. Güvercin algılayan ve bunu Kasım ayında faiz indirimlerinin sinyali olarak düşünen kesim aslında metinde enflasyon e, görünümünde yaşanan, önümüzdeki dönemde yaşanacak herhangi bir bozulmaya karşı e, sıkılaşma yapılacağı yönünde, yapılabileceği yönünde daha önceki metinde bir e, cümle vardı. Bu cümle artık hani faiz artırım sürecinin geride kaldığı, faiz artırmak yerine politika, e, para politikası araçlarının etkin bir şekilde kullanılacağı şeklinde güncellenince bu aslında artık faiz artırımlarının sonuna gelindi. Burada enflasyonda bozulma görülmesi durumunda diğer araçlarla müdahale edilecek. Dolayısıyla bu bir gevşeme sinyali olarak okunabilir şeklinde yorumlar geldi. Piyasada aslında bunu satın aldı. Özellikle endekse hafta içerisinde baktığımızda zaten işlem hacminin düşük seyrettiği bir haftadaydık ki karar sonrasında seksen milyarların üzerine çıkan bir Borsa İstanbul gördük. Buradaki beklentinin satın alınması aslında faiz indirimlerinin gelebileceğine dair beklentilerin metin sonrasında ön plana çıkmasıyla alakalıydı. Şimdi şahin algılayan kesim neyi şahin algıladı? İki önemli nokta var, hatta üç önemli nokta var. Merkez Bankası çok net, istikrarlı ve e, sürdürülebilir bir politika yönetiyor en başından bu yana. Şahin algılanan kısım şuydu: hizmet enflasyonundaki katılığın iyileşmesi, yani oradaki katılığın gevşemesi yılın son çeyreğini bulacak diyorlar. Bu önemli bir nokta. Hizmet enflasyonu bütün dünyada katı kalmaya devam ediyor. İçerisinde tabii ki konutu ilgilendiren kalemler de olduğundan kaynaklı. Burayı pas geçmemek gerekiyor.
Diğer taraftan beklentiler, demişler ki e, fiyatlama davranışları ve beklentiler dezenflasyonist sürecin iyileşmesini de aşağı yönlü bir risk unsuru olarak ön plana çıkmakta. Bu şu demek aslında, e, sıkı para politikasına rağmen hane halkının beklentileri iyileşmede gecikme gösteriyor. Diğer taraftan en önemli nokta burası, aylık enflasyonun ana eğiliminin de kalıcı ya da belirgin bir düşüş sinyali görmüyoruz demek. Bu iki noktaya baktığımızda, yani aylık enflasyonun kalıcı bir şekilde düşüş trendine girmesi, hizmet enflasyonun son çeyrek itibariyle o katılığı artık gevşemeye başlayacak olması ihtimali ve piyasada özellikle hane halkı beklentilerinin, e, reel sektör tarafı bir miktar iyileşiyor ama hane halkı beklentileri iyileşmeden faiz indirimini beklememek gerekiyor. Şimdi bu metin şunu verdi aslında. E, Ekim ayında bir faiz indirimi gelmeyecek ama Kasım ayında gelebilme ihtimali yüksek. Burada beklenti şundan kaynaklanıyor. Seçimlerden önce beş yüz baz puan planda olmayan bir faiz artışına gidildi. E, bu özellikle yabancı yatırımcıya dışarıya verilmek istenilen bir mesajdı. Biz enflasyonla mücadele konusunda kararlıyız mesajıydı. O dönem için çok yerinde bir adımdı ki birçok yabancı kurum zaten bunu takdir etti. Şu an beklenen de o beş yüz baz puanlık faiz artışının geri alınması. Yani Kasım ayında beş yüz baz puanlık bir faiz indirim beklentisi ön planda şu anki fiyatlamalar dahilinde. Hemen şu detayı da verelim. yüzde yetmiş beş virgül kırk beşlere çıkmıştı Mayıs ayında enflasyon. Şu an itibariyle yüzde elli bir virgül doksan yedi seviyesinde. Buraya kadar e, neden bu arada Merkez Bankası bir faiz indirimine gitmedi? Buraya kadar baz etkisiyle geldik. Hem metinde hem daha önceki metinlerde dikkat çeken şuydu aslında. Aylık enflasyonda mevsimsel etkilerden arındırdığımızda yüzde üçün altına iniş görmeden Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi e, sinyali gelebilir. Ama faiz indirimi gelmesi için biraz daha zaman var demek. Dolayısıyla metin piyasa tarafından tabii ki faiz indirimlerinin beklentilerin fiyatlanıyor olması piyasada bir can suyu oluşturdu. Ama burada kalıcı bir yükseliş olacak mı? Bu bir trende dönecek mi? on iki binler seviyesine gidecek miyiz? Bunu önümüzdeki hafta gelişmeler belirleyecek. Benim burada yorumum aslında bunun yeni bir trend başlangıcı olmayacağı. Evet, borsa için en kötü geride kaldı. iki bin yirmi beş için iyi bir dönem olacak ama çok da beklenildiği kadar hızlı olmayacak. iki bin yirmi beşte özellikle yabancı yatırımcıların tercihleri önemli olacak. Yılın geri kalanında şu anda yabancı halen nette satışta olduğunu görüyoruz. Birazdan rakamlardan da bahsedeceğim. Ama şu anki haliyle E, Merkez Bankası'nın kararı yerinde olmakla birlikte artık yavaş yavaş faiz indirimlerini konuşacağımız ve Kasım ayında olası bir faiz indiriminin gelme ihtimali ön plana çıkmış durumda. Şimdi F E D tarafı e, önemliydi. Beklentilere baktığımızda yirmi beş baz puanlık faiz indirimi herkes bekliyordu. Sadece J P Morgan elli baz puanlık bir indirim bekliyordu. elli baz puanlık indirime gitti F E D. Powell bir sonraki toplantıya atıfta bulunmadı. Genelde daha önceki tarihlere baktığımızda, döngülere baktığımızda stres durumlarında yirmi beş baz puan üzerinde faiz indirimlerine gittiğini görüyoruz F E D'in. Ama elli baz puan bir tehlike sinyali çalmaktan öte aslında tamamen verilerle verilmiş bir karar. Önümüzdeki ayın kararı, yani işte önümüzdeki toplantının kararı hem seçimler önemli olmaya devam edecek. Burada Trump'a bir suikast girişimi daha oldu. Hem de verileri takip etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla Powell'ın mesajları içerisinde iş gücü piyasasına atıfta bulunduğunu gördük. Verilere bağlı kalmaya devam edeceğini gördük. Ama bunlar dışında herhangi bir çok ön plana çıkartacağımız ya da bir beklenti oluşturacak herhangi bir yorum gelmedi. Şimdi İngiltere Merkez Bankası açıkladı faiz kararını. Faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmedi. yüzde beş seviyesinde sabit tuttu. Ağustos ayında bir indirime gitmişti yirmi beş baz puanlık. Hep şundan bahsetmiştik. Faiz indirim süreçleri daha zamana yayılarak gerçekleşecek. Birden her toplantıda bir faiz indirimi gelme ihtimali ya da gelme olasılığı diğer Avrupa'da görmedik, İngiltere'de görmedik. Türkiye'de de Kasım ayında bir indirim gelse dahi hemen sonraki toplantılarda bunun devamı gelecek şeklinde yorumlamamak gerekiyor. Fiyatlamaları da bu tabii ki şu anda faiz indirimleri gelecek fiyatlaması ön plana çıktığı için bu yorumu yapıyorum. Biraz zaman alacak. Tabii ki piyasa için olumlu olacak önümüzdeki dönem faiz indirim sürecinin başlaması ama faiz indirimleri kademeli olarak gerçekleşeceği için piyasada da o yükseliş biraz daha zaman alacak. Güney Afrika tarafından karar geldi. dört yıl sonra faiz indirimine giden kurumlardan biri Güney Afrika Merkez Bankası da yirmi beş baz puan indirdi, yüzde sekize çekti. Norveç tarafında sıkı duruşun korunduğunu gördük. yüzde dört buçuk seviyesinde sabit tuttu ve indirimler yaşanırken bir tarafta Brezilya Merkez Bankası iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez faiz artırdı. Brezilya'da da yüzde on virgül elliden on virgül yetmiş beşe çıktı. Özellikle carry trade anlamında Türkiye şu anda cazibe merkezlerinden biri olmaya devam ediyor. Ee, Brezilya'yı yakından takip edeceğiz önümüzdeki dönem. Japonya'nın cuma, e, bugün itibariyle toplantısı vardı. Faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmedi ama Japonya Merkez Bankası önümüzdeki dönemde veriler olumlu gelirse faiz artışlarına devam edeceğiz dedi. Japonya şu anlamda önemli. Geçtiğimiz haftalarda bizde on bin iki yüz on bin dört yüz gap'inin de yaşanma nedeni küreselde yaşanan satıştı ve özellikle burada bir faiz artırım sinyali gelirse Carry trade pozisyonlarındaki o çözülmeler nedeniyle volatilite biraz daha yüksek olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi mevduatlar faiz inmedi dedik. Mevduat hala cazibesini korumaya devam ediyor. Bir üç ay e, vadeli ortalama bileşik T L mevduat faizine baktığımızda üç ay aradan sonra yüzde altmışların üzerine çıkmış durumda. Burada tabii ki garanti para olduğu sürece borsada iştahın sınırlı kalmaya devam ettiğini göreceğiz. Ama indirim döngüsü başladığında bu belirli sektörlerle birlikte, bir gün buna da ayrı bir yayın yaparız, faizlerin iniyor olması hangi sektörleri olumlu etkiler şeklinde. Ama mevduat hala alternatif bir yatırım aracı olmaya devam ediyor. K K M'deki e, o düşüş devam ediyor ama artık biraz yavaşlamış durumda. on üç Eylül haftasında on virgül dört milyar T L ile son beş ayın en yavaş düşüşü gerçekleşmiş oldu. Şu anki büyüklüğe baktığımızda bir trilyon beş yüz altmış dört milyar T L'ye de gerileyen bir K K M var. Ama tabii ki K K M'nin yerini biraz da carry trade aldı diyebiliriz. Şimdi yabancı ne yapıyor? Yabancı tahvilde almaya devam ediyor. Ee, sadece tahvil değil aslında, tahvile kıyasla carry trade çok daha e, cazip şu anda ama hisse tarafında satmaya devam ediyor. on üç Eylül haftasında da üç yüz yirmi virgül altı milyon dolarlık nette hisse satışı gerçekleşti. Yılbaşından bu yana yabancının hisse işlemlerinde ekside olduğunu da hatırlatalım tekrar. Tahvil tarafına baktığımızda da bir milyar altı yüz kırk altı virgül altı milyon dolara ulaşan bir net e, alımlar var diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Burada Merkez Bankası'nın kararı açıklandıktan sonra hem Barclays'ten hem de H S B C'den raporlar geldi. H S B C diyor ki önümüzdeki dönemde hizmet enflasyonu ve hem hizmet enflasyonundaki katılık iyileştikten sonra hem enflasyon beklentileri hane halkının iyileştikten sonra e, faiz indirimlerine başlanabilir. Gevşeme döngüsünün iki bin yirmi beş yılında olacağını düşünüyoruz diyorlar. Barclays'e baktığımızda daha önce iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında ilk faiz indirimini bekliyorlardı. Bu beklentiyi Kasım ayına revize ettiler. Dolayısıyla burada kurumlardan da raporlar gelmeye devam ediyor. Toparlayacak olursam şu an ağırlıklı görünen tablo Kasım ayında ilk faiz indiriminin gelebileceği ihtimali. Burada veriler önemli olacak. Enflasyon tarafında aylık enflasyon eğilimi önemli olacak. Piyasa tarafına baktığımızda ikinci çeyrek finansalları artık hemen hemen bitti. Sadece BİMAŞ'ın bilançosu kaldı. otuz Eylül'de açıklanacak o da. Bunu da bıraktıktan sonra üçüncü çeyrek tarafındaki bilançoları takip edeceğiz önümüzdeki dönemlerde. Buradaki enflasyon muhasebesinin tahribatını onlarda da görme ihtimalimiz var ama en kötünün geride kaldığını ve bu süreçte yeni not artışları gelme ihtimali olan iki toplantı var. İki tane not artışı daha bekliyoruz.
Gelen veriler var. Yani verilerdeki iyileşme, yeni not artışları, artık o kötü fiyatlamanın geride kalmış olması önümüzdeki döneme dair borsada umut verici gelişmelerden. Ama kademeli faiz indirimleri geldiği sürece bu süreç biraz daha zamana yayılmış olacak. Belirli sektörlerin biraz daha ayrışma ihtimali var. Sektörler içerisinde hisselerin ayrışma ihtimali var. Ee, Özellikle küreselde o faiz indirimlerinin gelişmekte olan ülkelere sermaye akışını hızlandırma ihtimali var. Bu Türkiye açısından oldukça e, pozitif olabilecek gelişmelerden biri. Burada da tabii ki bizim e, makro ihtiyati tedbirlerle birlikte önümüzdeki dönemde hem para politikasında hem de maliye politikasında nasıl adımlar atacağız bunlara bağlı olarak değişecek. Şimdi gelecek hafta pazartesi günü Euro bölgesinden P M I rakamlarını takip edeceğiz. E, Salı gününe baktığımızda Türkiye'de kapasite kullanım oranları verisi açıklanacak ve çarşamba günü çok önemli bir veri yok. Önümüzdeki hafta perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Burası önemli olacak. Faiz kararı değil aslında, aylık rapor açıklanacak. Düzeltelim. Avrupa'dan gelecek bu rapor Avrupa ekonomisinin toparlanıyor olması, Türkiye'nin ihracat pazarı olması anlamında çok önemli. Amerika'dan büyüme rakamları gelecek. Bu da önümüzdeki dönemde Powell bir mesaj vermedi önümüzdeki döneme dair dedik. Bu gelen veriler önümüzdeki dönemde Fed'in faiz indirimlerini ne büyüklükte ne sıklıkta yapacak? Bunu anlayabilmemiz açısından önemli olacak verilerden diyelim. Ve Perşembe günü yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmaları var. Cuma gününe baktığımızda ise çekirdek kişisel tüketim verisi var. Amerika'da P C E çekirdek. Bu Fed'in dikkat ettiği verilerden biri. Sonuç itibariyle bu hafta endeks tarafında on bin üzerinde kapanış gerçekleşecek mi? Bu kalıcı olacak mı? Bunu takip ediyor olacağız. İlk hedef burada daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi on bin iki yüz on bin dört yüz arasındaki gap'in kapanması. Burayı kapattıktan sonra tekrar yeni yayınlarda yeni gelişmelerle birlikte konuşacağız. Hepinize mutlu hafta sonları şimdiden.
ForInvest.